Haşhaşlı revani: üç adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı haşhaş, bir su bardağı un, yarım su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu. Şerbeti için iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı su. Sunumu için iki paket krem şanti, iki çay bardağı süt, toz antep fıstığı. Evet, haşhaşlı revanimiz için önce şerbeti koyalım ki güzelce soğusun. Şerbetin soğuk olması gerekiyor. Ölçümüz ikiye iki. Kimisi çok şerbetli seviyor. Benim inanılmaz içimi bayıltıyor. Öyle hiç sevmiyorum. Hani iki buçuk koyan bile var. Bu kadar yeterli. Altını açalım. Şimdi de gelelim kekine. Klasiktir kek için önce şekerle yumurtayı güzel çırpacağım. İyice şeker eriyene kadar. üç yumurta kullanıyorum. Of, yumurtalarım muhteşem. Hem kocaman hem de kabukları falan çok iyi. Bak hop bir kere de ayrılıyor. Evet. Çırpalım. Çocukların falan çok kolay yapabileceği bir şey bu. Böyle şeyleri değerlendirin, onlara verin. Gayet şöyle beyazladı. Hemen kendime kuru bir bardak seçiyorum. Şimdi de ha, kuru bardak seçmeme gerek yok. Çünkü sıvıları ekleyeceğim. Daha una gerek yok. Ben bu tatlıyı e, İzmir Sığacık'ta e, böyle iki yazımı falan geçirmiştim. E, oranın pazarı çok meşhurdur. E, şu, buradan da selam olsun. En başta Suna ablama selam olsun. Böyle e, çok güzel hobileri vardı onun. Aynı zamanda da bunu kazanca dönüştürmüş. Muhteşem bir kadındır. Böyle takılar yapardı. E, çok da güzel bir dostluk var orada. Bütün pazarcılar arasında, Sığacık halkı arasında herkesin gidip görmesi gereken bir yer bence. E, o kadar sakin, o kadar güzel bir şehir ki e, The Slow, e, yani en sakin şehir unvanını almış Sığacık. Mutlaka gidin görün. Oranın pazarında böyle hep e, bütün oranın halkı, yerel halkı, e, işte kimisi haşhaşlı yapıyor, sarmalar yapıyor, bilmem turşular yapıyor, e, ev yapımı her şeyi yapıyorlar ve evinin kapısının önünde satıyorlar. E, pazarda zaten sokakta kurulduğu için hemen herkes açıyor tezgahını, ev yapımı malzemeler satıyor, reçeller falan.
Muhteşemdi otlu börekler. Hani İzmir'i bir düşünün, şöyle hayal edin. Böyle bir kafayı yiyorsunuz eğer e, çok ev yapımı şey tüketmiyorsanız evde. İnanılmaz e, güzel e, bir yaz geçirmiştim orada böyle beslenerek. Haşhaşımı da katacağım ama öncesinde şu hamurumu çıkarayım. otuz derecede duruyordu. Fırınımın ısısını arttırayım. Çünkü sıcak fırına girmesi gerekiyor. Şerbetim de kaynıyor, kısıyorum. Şöyle bir çay bardağı kadar da haşhaş. Ben mesela çok haşhaşlı seviyorum. İçinde böyle haşhaşı çok görmeyi seviyorum. Bir tık elimi böyle fazla tutuyorum o yüzden. Şöyle karıştırayım. Gayet yeterli. Bugün e, bir tane video var. E, günün videosu sizden gelenlerden. E, zannediyorum yani ismini falan yazmamış. Unutuyorsunuz genelde, ismi yazılmamış. E, bir abi abla ne olduğu da bilinmiyor. Bebek olduğu için çok anlaşılmıyor. Kardeşiyle tanışıyor videoda. İzleyin, çok hoşuma gitti.
Kudugu. Yavaş baba. Cadı ablam cadı. Bak gözlerini açtı bak. Allah. Cadı abla bak.
E, hakikaten e, bu kardeşler arasında böyle kıskançlık falan oluyor ya, çok fazla duyduğumuz hikayelerden bir türlü kabul etmiyorlar. Kardeşine türlü eziyetler ediyor çocuklar. Kardeş candır ya. Kardeş güzeldir. Benim de abimle aramda tam bir yaş var. Yani bilmiyorum, iyi ki var. Ee, böyle hani o olmasaydı sanki hiç olmazmış gibi geliyor. Tek çocuk olmak zor galiba. Herkes aynı şeyi söylüyor. İyi ki Murat Ergin varsın. Atıyorum fırına.
İnşallah çok güzel tutar. Böyle e, havalı havalı bir kek olmasını umuyorum. Çıkar çıkmaz da şerbetleyeceğim. Toplayayım, hemen krem şantisini de yapalım. Evet, temizliğimizi yaptık. Üzerine dediğim gibi krem şanti yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Ben çok seviyorum dondurma efekti verdiği için. Koyu olsun istiyorum. Normalde bir pakete bir bardak süt konur. Ben bir çay bardağı koyacağım bir pakete. Gayet kıvamlı, akmayacak güzel bir sosum oldu. Şimdi bunu dolaba atacağım. Revanim olur olmaz şerbetleyeceğim. Şerbetimi de soğumaya alayım hemen. Oldu çünkü. Limon sıkmadım. Ee, geçen gün e, gelen şefimiz çünkü şöyle bir şey söyledi. Yazın yapılan tatlılara limon sıkın. O zaman şerbetlenme şeyi daha fazla oluyor dedi. Hemen tüketileceği için çok küçük bir şey yapıyorum. Çünkü limon böyle bir ekşilik veriyor. Onu ben sevmiyorum. O yüzden yapmayacağım. Evet. Haşhaştım bitince, kekim bitince birleştiriyorum. Şimdi döneceğim hamuruma. İkinci yemeğimi yapacağım ama öncesinde buraları toplayayım.